Evet, şimdi yüksek hızlı trenimizle Bilecik'e doğru yolculuk ediyoruz. Ama bu yüksek hızlı tren sadece Bilecik'e değil, daha da ilerlere doğru gidebiliyor. Bir yerden bir yere giderken yolun keyfini çıkarmayı çok seven bir insanım. Yani arabayla yaptığınız zaman kullanıyorsanız bu mümkün değil. Bu tür trenlerde bir o kadar da etrafın tadını çıkarabiliyorsunuz. Aynı zamanda gittiğiniz yerleri de gezerseniz tamamıyla bir belgesel çıkıyor ortaya. <laughs> İşte bunun gibi. Normalde İstanbul'dan Bilecik'e gitmek navigasyonla 3 saati buluyor. Biraz da trafiğe takılırsanız, yolda eğer bir yol çalışması falan varsa, hele kaza olduysa bu süre çok daha uzayabiliyor. Ama hızlı trenle yaklaşık 2,5 saatte İstanbul'dan Bilecik'e gidebiliyorsunuz ve bana göre arabadan daha konforlu. Yani montla bindiğim trende şu anda montu çıkardım, kazak bile fazla geliyor. Aynı zamanda bu yüksek hızlı trende bir de kafesi var. Filtre kahvenize kadar her şeyi karşılıyor. Hem konforlu hem de süreden zamandan çok fazla kazandığınız bir sistem olmuş oluyor.
İstanbul-Bilecik arasında da inanılmaz manzaralar bize eşlik ediyor. Üzerinden defalarca geçtiğim Osman Gazi Köprüsü, Kocaeli'ye kadar hızlı trene eşlik eden deniz çok güzel manzaralar sunuyor.
Harika, harika. Eski gar. Daha önce Kartepe'ye kaymaya, işte ne bileyim kayak merkezlerine giderken hep bu yoldan geçiyordum. Yani bu yol galiba karayolunda yukarıdan gidiyor. Ama hızlı trende denize sıfır gidiyorsunuz. İnanılmaz keyifli. Yani keyfini anlatamam size.
Yüksek hızlı tren Körfez'den sonra Sapanca Gölü'nün kenarından geçiyor. Bu güzel manzarayı görmeniz için trenin sol tarafına geçmeniz gerekiyor. Bu ara ara gördüğünüz Sakarya Nehri. Arifiye'den Bilecik'e kadar Sakarya Nehri trenle birlikte kıvrıla kıvrıla ilerliyor adeta.
Vallahi keyfim yerinde ya. Nefis. Evet, Bilecik'e geldik. Söğütlü Çeşme'den bindik. Yüksek hızlı trenle şu anda Bilecik'teyiz. Evet. Burası Osmanlı'nın doğduğu yerler. Burada Osmanlı'nın kuruluşundan kalma camiler var. Bunların hepsini şimdi Bilecik'te göreceğiz. Bilecik'in bir diğer özelliği trenlerle alakalı, buradan Bursa'ya şu anda inşaat aşamasında olan bir proje var. O da buradan gene hızlı trenlerle Bursa'ya ulaşmak için çok önemli. Şimdi sırada Bilecik var. Hep beraber Bilecik'i geziyoruz. Hadi başlıyoruz.